Bunlar Alev'in eşyaları. Nereden buldun bunları?
Karakoldan aradılar. Soruşturma için aldıkları eşyaları geri vermek için. Senin gitmeni istemedim. Senin için zor olabilir diye düşündüm.
Sağ ol. Bir şey mi var?
Ne demek bu? Alev niye yazmış böyle bir şey?
Aylin.
Efendim?
Otursana.
Oturmayacağım, iyi böyle. İyi böyle.
Alev telefonuma gelen mesajlardan birini not almış.
Ne? Ne zaman oluyor bu?
Aylin sakin olur musun lütfen?
Halil, benim niye böyle bir şeyden haberim yok?
Söyleyemezdim sana o zaman.
Hangi zaman, ne zaman Halil?
Selim kaybolmadan önce. Selim kaybolmadan önce gelen bir mesajdı bu bana. Ne anlama geldiğini bilmiyordum o zaman. Meğer Selim kadına benim telefon numaramı vermiş, acil bir şey olursa araması için.
Ha, ne kadar kibar bir davranış sergilemiş Selim. Sana sormadan senin numaranı kadın... Bir dakika, sen başından beri bu kadınla konuşuyordun sen, öyle mi?
Hayır, hiç konuşmadım.
Emin misin Halil?
Konuşmadım. Böyle bir mesaj geldiğinde Selim'e gidip gösterdim.
Selim ne dedi?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey. Halil, merak etmedin mi? Sormadın mı?
Sormadım. Açıkçası ne kadar az bilirsem o kadar iyi olur diye düşündüm. Ben zaten bu konuyla ilgili olarak Selim'e söyleyeceğimi söylemiştim. Aylin.
Peki bu mesajın geldiği telefon, numara.
Selim kaybolur kaybolmaz yaptığım ilk iş onu aramaktı. Telefon kapalıydı.
Sonra, sonra bir daha aramadın mı Halil?
Geçmelik mi bunlar artık ha? Bıktım artık Aylin, bıktım. Selim'i de Selim'in ne halt ettiğini düşünmeyi de senin karşına geçip sürekli sana bir şeyler anlatmak zorunda kalma durumundan da sıkıldım artık. Bilmiyorum farkında mısın ama benim senden çok daha büyük dertlerim var.